Münevver Karabulut'u öldürüp cezaevinde intihar eden Cem Garipoğlu'nun açılan mezarından alınan kemik örnekleri üzerindeki adli tıp incelemesi tamamlanmış, mezardaki cenaze Cem Garipoğlu'na ait çıkmıştı. Savcılık dosyayı kapattı. Baba Süreyya Karabulut Kanal D Haber'e açıklamalarda bulundu. on yedi yaşındaki Münevver Karabulut, üç Mart iki bin dokuz tarihinde İstanbul Bahçeşehir'de Cem Garipoğlu tarafından öldürülmüştü. Olayın ardından uzun bir süre firar eden Garipoğlu tutuklanmış ve beş yıl sonra on Ekim iki bin on dört tarihinde kaldığı hücrede ölü bulunmuştu. Ölen kişinin Cem Garipoğlu olup olmadığı yönündeki iddialar üzerine Karabulut ailesi avukatları aracılığıyla feth-i kabir işlemi yapılmasını talep etmişti. Garipoğlu'nun mezarı üç Ekim iki bin yirmi dört sabahı savcılık eşliğinde açılmış, tabuta konulan ceset kalıntıları, ailesiyle D N A eşleşmesi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na götürülmüştü. Adli Tıp Kurumu tarafından beklenen rapor savcılığa ulaştı. Savcılık yaptığı açıklamada, İstanbul Adli Tıp Kurumu Biyoloji İhtisas Dairesi'nde kemik, diş ve diğer tüm örnekler üzerinde D N A incelemeleri büyük bir titizlikle gerçekleştirilmiştir. Yapılan işlemlerin sonucunda mezardan çıkarılan örneklerin, baba Mehmet Nida ve anne Tülay Makbule'nin müşterek çocuğu Cem Garipoğlu'na ait olup yine bu kişinin iki bin on dört yılında otopsi işlemi yapılarak intihar ettiği belirlenen şahısla birebir aynı D N A profiline sahip olduğu tespit edilmiştir, denildi. Bu raporla birlikte savcılık takipsizlik kararı vermiş ve dosyayı kapatılmıştı. Acılı baba Süreyya Karabulut ise Kanal D Haber, e konuştu. Karabulut, "Valla ben ilahi adalete güveniyorum, inancım odur. İkna olduk yani, şimdilik ikna olduk, yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık yani. Yüreğime su serpilmiş oldu. İtiraz etmeyi düşünmüyorum. Yani şu an karar vermiş değilim, düşünmüyorum yani," dedi. Garipoğlu ailesinin avukatı Orhan Şahin de takipsizlik kararını yorumlayarak, mezar açma sürecinin sonunda savcılığın verdiği bu kararla ilgili herkesin bildiği fakat inanmak istemediği bir gerçek tekrar ortaya kondu, dedi.